Evet, merhaba arkadaşlar. 2003 model bir Mercedes Sprinter aldık. Bakalım bu minibüsü karavan yapmayı düşünüyoruz. Bakalım bu gelişmeleri sizinle paylaşacağım. İlk önce koltuklarını sökerek başladık. Şu an koltuklarını tek tek söküyoruz. Sonra yan taraflarını ve üst tarafını söktük. Birazdan onun videosu da gelecek, göreceksiniz. Biraz zorlandık tabii ki. Şimdi gördüğünüz gibi komple söküldü, bomboş hale geldi karavan. Evet, pas olmaması için antipas sürdük. Bununla ilgili boya yaptık. Çünkü bazı kaplama yaptıktan sonra bazı yerlerinde paslanmalar olabilirdi. Paslanmaların olmaması açısından da antipas sürdük ve kurumasını bekledik. Bu şekilde yaptıktan sonra şu gördüğünüz aralara taş yünü, cam yünü ondan kaplayacağız ve böylelikle yalıtımını tamamlamış olacağız. Evet, şimdi de yan banyo için olan camlar açılıyor. Ufak bir havalandırma camı açalım dedik. Banyo için şu anda aracın camının üst tarafını kesiyoruz. Oraya küçük bir havalandırma 20'ye 30 10 muydu şimdi 20'ye 10 muydu tam olarak hatırlamıyorum ama o şekilde bir havalandırma koyacağız oraya. Evet. Şu anda da ön taraftaki ve arka taraftaki camları çıkarttık. Çünkü o camlar açılmıyordu. Biz çapraz olarak açılan cam istedik. Açılan cam aldık ve açılan camları takacağız. Çapraz olarak istememizin sebebi de havalandırma daha iyi olsun diye düşündük. Çünkü araç durduğu zaman klima çalışmıyor biliyorsunuz ki. Soğutma sistemleri de çok ücretli olduğundan bu şekilde bir şey düşündük. Bir taraftaki camı açmayıp bir diğer taraftaki camı açılır yapacağız. Bu açılmayan kendi orijinal camı. Yine kendimizin aldığı, bu da taktığımız açılan kendi orijinal camı tekrardan. Bu arka taraftaki cam.
Bu açılmayan olanı. Bir de ön tarafa, buraya da masa olduğu için burasının da açılan olmasını istedik biz. Hem dediğim gibi havalandırma açısından burayı da açılan bir cam olarak yaptık. Evet, gördüğünüz gibi banyo için yaptığımız, tuvalet için yaptığımız şey hazır ve yukarı bir heki üst havalandırma açtık. Bu da araç durduğu zaman yine havalandırmasını sağlamak için. Evet, işte gördüğünüz gibi taş yününü döşedik. Şu anda da konuşuyoruz. Bakalım kenarlarını neyle, ne renk, nasıl kaplayalım diye. Bu gördüğünüz su hortumları siyah mavi olan pis su hortumu için. Diğer kırmızı beyaz gibi olan da temiz su hortumu için sıcak ve soğuk olarak düşündük. Bakalım su için döşemeyi de daha sonra yapacağız. Gördüğünüz gibi şu anda cam yünüyle yalıtımını yaptık. Üstüne, ya alt tarafa da cam yünü yaptık. Sonra tekrar su kontrası kullandık. Herhangi bir şeyden etkilenmemesi için. Ondan sonra da üstüne su kontrası koyduk. Şimdi gördüğünüz gibi buralara da o çıtaları koyacağız ve çıtaların üstüne de kontraplakları yerleştireceğiz. Evet, şimdi de elektrik tesisatını görüyorsunuz. Elektrik tesisatında mutlu akü kullandık biz. AMG Start Stop özelliği, 1000 Watt süper tam sinüs invertör kullandık. Bu da solar kontrol panelimiz. Gördüğünüz gibi burasını banyo olarak böldük. Şöyle görüyorsunuz. Banyo olarak böldük. 70'e 110 yaptık. Bayağı büyük bir banyo oldu. Daha sonra lavabo ve tuvaleti koyunca da göreceksiniz. Bunlar da oturma yerleri arkaya. Ortaya da tabii ki masa gelecek. Bu güneş panelimizin üst tarafı. Bu bitmiş hali.
Bu da bitmiş hali. Şu an aktif çalışır durumda. Bu da son TSE'den önceki hali. TSE'ye gitmek için hazırlandı. Dolaplarımız yapıldı. Koltuklarımız yapıldı. Araç boyaya gitti bu arada. Boya da yapıldı. Daha güzel, temiz gözükmesi için biz öyle istedik. Belki istemeyen yapmayabilirdi ama koltukları kapladık. Bizim istediğimiz renge kaplandı. TSE için tüpü bu şekilde sabitledik ve bir hava borusu bıraktık. Şu an TSE'deyiz. Bakalım geçecek mi? 4+1 ruhsatını alacak mıyız? Ne olacak? Ne çıkacak? Şu an beklemedeyiz. Çok heyecanlıyız. Bakalım neler olacak.
Karavan belgesi için Duftır Parkı Büyükçekmece.
4+1 alabilecek miyiz diye düşünüyoruz.
Oraya geldik.
Büyükçekmece'deki Dafter Parkı'na geldik.
Bakalım şimdi bekliyoruz sonuç ne olacak.
Bakalım. Bekliyoruz. Evet, yaşasın. Sorunsuz bir şekilde TSE'den aracımızın şeyini aldık.
Numaramızı aldık. Sıramızı bekliyoruz.
Ve hemen muayene istasyonuna geldik. Muayenesinin yapılması için muayeneden sonra biliyorsunuz ki minibüsten M1 karavan ruhsatı artık çıkacak. Şu an muayenedeyiz. Muayeneden de olumlu bir şekilde çıkarsa ve artık yollar bizim, kimse tutamaz bizi. Evet, aracımız çıktı. Karavan ruhsatımızı aldık. Motokaravan M1 belgeli. İşte şu anda hali. Bu arada unutmadan söyleyeyim, camlara film çekildi, sticker yapıştırdık. Film ve stickerların hepsini kendimiz yaptık. İşte aynalar gördüğünüz gibi krom dış kaplama yapıldı. Tekerlekler sıfırlandı. Çünkü yola gideceği için yani bir bakımdan geçti tabii ki. Öyle de olması gerekiyor bence. İşte gördüğünüz gibi bu karavanımızın içi, ilk giriş kısmı 90 litrelik Altus büro tipi bir buzdolabımız var. Ön tarafta iki kişilik bu şekilde ocağımız var. Tezgahımız bayağı bir büyük. İki kişi orada, iki kişi de diğer tarafta olmak üzere. Ön tarafta toplam 4 kişilik bir masa grubu var. Ayrıyeten masa altı eğilip yatak oluyor. Yatak fotoğrafını da daha sonra göstereceğim size.
Bu arada panellerin güneş enerjisini tekrar göstereyim. Şu an faal durumda. Hiçbir sıkıntısı yok. Buzdolabı çalışıyor. Televizyon çalışıyor. Aynı anda PlayStation'da çalıştırdık. PlayStation, televizyon, buzdolabı, işte şarj aletleri hiçbir sıkıntı olmadan, hiç sorun yaşamadan çalıştırdık. Gayet güzeldi. 12.5'in altına hiç düşmedi gibi bir şey. Evet, banyomuza bakalım. Banyo tuvalete gidiyoruz şu anda. Tuvaletimiz Tetrafort, kasetli tuvalet. Gayet memnunuz. Banyomuzda bu çekmeli hortumlardan kullandık. Aynı anda duş içinde bunlar kullanılıyor zaten biliyorsunuz. Tuvaletimiz kasetli, Tetrafort, hiçbir koku yapmıyor. Çok memnunduk. Suyumuz, hidroforlarımız bağlı. Aynı anda açtığınız gibi su akıyor ve hiçbir şey yapmadan su kendi kendine gidiyor. Bir büyük bir de küçük hidrofor kullandık. Arka bölüm hem oturma hem yatak bölümü. Dediğim gibi 3 kişi çok rahat yatabilir, 6 kişi de oturabilir. Üst tarafta da gördüğünüz gibi dolaplarımız var. Bu şekilde dolaplar yapıldı. Unutmadan söyleyeyim, şu sineklik kapı şeylerinde kullanılan şeyleri kullandık. Tutması için çok rahat ettik. Hiç bence o bas çek şeylere gerek yok. Bu şekilde problemi çözebilirsiniz. Hiç açılmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Yolda giderken hiç sorun yaşamıyorsunuz. Işıklarımızı LED kullandık. Basmalı, basınca açılıyor, basınca kapanıyor. 12 voltla çalışıyor. Burada da yine mavi led ışığımız var. Mutfak için kullanılan, yemek yaparken kolaylık olsun diye bu şekilde yaptık. Tezgahımızı bayağı bir uzun tuttuk. Yaklaşık 1.80 herhalde, neredeyse tarafının yatak olmuş hali. 3 kişi çok rahatlıkla yatabiliyor. Arka taraftaki yine koltukların altı. Ön taraftaki masada aşağıya doğru iniyor ve burası da 2 kişilik bir yatak oluyor. 120 genişliği, yaklaşık boyu da 165-170 santim civarında. Gayet 2 kişinin rahatlıkla yatabileceği şekilde. Bunda pis su tankı 100 litrelik ve temiz su tankı. Bu dış duşumuz var. Dış duş yaptık. Temiz su tankı yine 100 litrelik.
Tuvaletimiz gördüğünüz gibi 70'e 110 ve önüne bir paspas serecek kadar yeri var. Yani küçük değil, çok rahat şey yapabiliyorsunuz. Evet, karavanımız bitmiş ve bittiği gibi bir ufak bir tatile çıkalım dedik. Kendimizi yollara attık. Heyecanlıydık. İlk karavan yolculuğumuzdu. Gayet güzel geçti. Heyecandan herhalde çok fazla fotoğraf, video çekemedim. Birkaç tane çektim. Onları da yüklüyorum. Bundan sonra daha fazla çekeceğim inşallah. Alışacağım. Ama biz karavan hayatını sevdik. Bence siz de seversiniz. Sabah denizin 10 metre yakınında uyanmak da ayrı bir keyif. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.